Bilindiği üzere daha önceden burası Sabiha Gökçen Anaokulu olarak e, hizmet veriyordu. Ancak Sabiha Gökçen Anaokulu yeni binasına taşındıktan sonra e, burası e, bizim hizmet birimlerimizde kullanılmak üzere e, şu anda çalışıyoruz. E, tüm e, bina böylece Milli Eğitim Müdürlüğü'nde birimler olarak kullanılacak. E, şu anda en güzel şekilde nasıl yapalım, en verimli hizmeti nasıl verelim diye bunun çalışmasını yapıyoruz. E, toplantı salonlarımız ciddi bir ihtiyaçtı bu zamana kadar. E, işte burası da bulunduğumuz e, mekanda toplantı salonu olarak değerlendirilecek. otuz kişilik U şeklinde modern bir şey olsun istiyoruz. E, bunun yanında e, diğer birimlerimizde e, en güzel bir şekilde hizmetini yapabilmesi için, en rahat ortamlarda hizmet yapılabilmesi için bu çalışmalarımızı yapıyoruz.
Burası İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün e, birinci katı diye geçiyor.
Hizmet binası. Evet, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hizmet binası.
Hizmet binası.
Giriş katı Milli Eğitim Müdürlüğü, makam odası var, toplantı salonumuz var, Ar Ge var. Yukarılarda diğer eğitim, öğretim, kültür, e, özel öğretim gibi bölümlerimiz e, yukarıki binalarda var.
Peki burası anaokuluydu ya müdürüm, şimdi anaokulu mu oldu?
Evet. Anaokulu, Sabiha Gökçen Anaokulu bilindiği üzere şu anda iki şubesi var. Bir, Nef'te e, Eğitim Fakültesi'nde bir şubemiz var. Bir de ayrıca bir başka binamıza e, binamız var. E, orada bir e, hatta o bina kültürel e, taş bina bildiğim kadarıyla e, orada hizmet veriyor şu anda.
Taş bina galiba.
Oradaki ortamda, iç ortamda e, çok güzel bir şekilde öğrencilerine hizmet veriyor.
Burası o zaman tamamen Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı oldu artık.
Evet, burası hep Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Milli Eğitim Müdürlüğü hizmet binası olarak devam edecek bundan sonra.
Teşekkür ediyoruz.
Çalışmalar da çok hızlı devam ediyor.
Buranın buranın maliyeti ne kadar müdürüm?
İnşallah hayırlara vesile olur. E, şu anda yüz yetmiş beş yüz seksen civarında.